Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi pet açacağım. Bu kısa bir video olacak. Sadece pet açacağım. O kadar. Gerçekten lan nerede çıkış nerede? Hep karıştırıyorum burayı ya. Şu anda 9532 altınım var. Şimdi bu altından bir çıkarın. Son iki hanesine bakın. Evet, kesinlikle güleceksiniz. Neyse. 9532 altınım var. Şimdi Pet Shop'a gidiyorum. Pet'i şey alacağım. Ya bir sus ya. Reklam izleye izleye. Susmadı. Lan deminden beri ne güzel usluydun. Şuna bak şimdi. Bir Nerede 6000'likler? 6000. Sizin için 6000 liramı harcayacağım. Destansının çıkma oranına bakın. Efsanevi %12'ymiş. Nadir %35'miş. Efsanevi çıktığını düşünsenize. Benim şu anda hangi petlerim var? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane petim var. 11. petimi açacağım. Açıyoruz. 6000. 6000. İşte açıldı. Şimdi reklam izleyerek süresini geçireceğiz. Evet. Burada kaldı bu. Bakmamız gerekiyormuş. Şimdi bunu reklam izleyeceğiz. Bye bye. Arkadaşlar son reklamı da izlediğimize göre aç butonu yazması gerekiyor. Dondu şu anda. Evet. Evet. Açmamız gerekiyor. Şimdi açmayacağım. Ne yapacaktım? Reklam. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Mega dost yuvası. Dur izleyeyim lan bunu da. Çok güzel. 5 gün boyunca izlersem ben her gün oyuna girip izlerim. Çok eğlenceli. Çok iyi. 5 gün izlersek pet mi verecek bize? Çok garip. Blue Diamond. Her kadının hakkı. Her Batuhan'ın hakkı. Batuhan da kadın çünkü.
Facebook niye durduruluyor lan? Facebook yok ki bende. İkinci gün mü? Ne oldu şimdi? İkinci güne geldi. 3 gün daha yapmam gerekecek bunu. Ben ne ara yaptım ki onu? Hiç yapmamıştım. Şurada Gomixon yani yakında gelecekti diyorlar ama gelmedi. Evet, şimdi bug yapmaya başlayacağız. Şuradan öncelikle bu pet shop'tan çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Lan buradan çıkmıyor muydu? Lan bu pet shop çok, bu pet shop çok karışık be. Aa, buradan çıkıyor. Lan petime bir şeyler mi alsam? Gerek yok. Çık. Güzel. Şimdi bug yapacağız. Taktik yapacağız. Totem yapacağız. Ama ben de nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Önce eve. Sonra buraya. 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 Ne oluyor? Umarım işe yarar. Buga girdi. Evet, yeter bence. İnşallah efsanevi çıkar ya da nadir. Nadir mi daha iyi, destansı mı? Basıyoruz. Bakmıyorum. Bakmıyorum ne geldi. Aa, dur dokunmamışım. Şimdi bakmıyorum. Bakmıyorum ne geldi. Yeşil bir şey geldi, elimin arasından gördüm. Açtım. Ornitorenk. Ana, ornitorenk peri. Ornitorenk geldi. Enderlik nadir kişilik oyuncu. Lan çok tatlıymış bu. Çok iyi. Evimde ona biraz su içirem. Ornitorenk geldi arkadaşlar. Ornitorenk peri. Ornitorenk 11. Savaşçı diyorum ya. Brawl Stars'a alışmışım. Brawl Stars elim bomboş benim. Neyse şimdi pet yerine gidelim. Sen bir şey istemiyor musun? İstesene bir şey iste benden. Şuna bak, çok tatlı. Kuyruğu çok tatlı. Koltuğuma da oturam. Gel. Gel kucağıma alam seni. Senin suda yaşaman gerekmiyor mu Orni? Buna Orni adını koyacağım arkadaşlar.
Şimdi neredesin? Buradasın. Şimdi sana Orni. Orni maynak ne ya? Maynak ne ya? Şimdi Orni manyak. Ornitorenk değil de Orni manyak. Ama bir daha değiştiremiyoruz ya. Niye? Tamam. Şimdi çıkartmaları açalım. Bir sürü çıkartma birikmiş. Pek kastırmadı. 15 kez. Neyse. Hangileri? Şu var. Yıldız koleksiyoncusu. Crazy Run'da toplam 100 yıldız topla. Oha lan. Ne ara topladım ben o kadar yıldızı? Teslimat ustası. Pizza. Lan 45 tane pizza mı götürdüm ben? Hesabım birileri mi almış yoksa lan? Bu ne? Bırak kendini. Bırakıyorum. Dev robotun antenini atla. Aa, bu görev miymiş? Biz geçen dün mü, öbürsü gün mü hatırlamıyorum ama geçen Batuhan bana bunu yaptırmaya çalışıyordu. Batuhan da görev olduğunu bilmiyordu herhalde. Öyle eğlencesine yaptık biz ama görevmiş. <laughs> Çok saçma. Bu ne? Sadık dost eğitmeni. Sadık dostuna 15 kez seviye atlat. Bu ne? Nadir koleksiyoncusu. Nadir karakter geldi. Oğlum kirpiye bak. Başka iki tane kaldı. Nerede? Burada. Doğru bir alışveriş. Bilet kullanarak 4 yıldızlı bir mobilya eşyası al. 4 yıldızlı bir o koltuğu almıştım. Başka. Ve bu son kağıt biriktirme. 3000 bilet kazan. Lan 3000 bilet kazanmışım arkadaşlar. Yuh. Yeni kim lan? Yönetici kim lan? Yönetici kim? Neyse arkadaşlar, video kısa olacak dedim. Pet açacaktım. Ne oluyor lan? Aa, petim bir şey istiyor. Ornitorenkin. Orni. Orni manyak. Maynak. Manyak değil, maynak. Gel buraya gel. Buradasın. Neredesin lan? Lan ornitorenkleri kaptan suyu mu içer ya? Mantığınıza sizin.
Aa, misafir gelmiş Pink. Gel gel gel. Buyurun buyurun buyurun. Gelin mutfakta bir şeyler ikram edeyim. Gelin bak burada. Burada keklerimiz var, pastalarımız var. Gelin gelin hadi, sütlerimiz var hadi. Bu da yenmiyor ya. Şuna bak. En son geleni yiyor. Lan Pinky deli mi lan bu? Ne yapıyorsun telefonla? Ulan gözlerin bozulacak. Gözlerin oynama şu telefonla lan. Lan gözlerin bozulacak lan. Tövbe tövbe. Şimdi ben kapatayım, en iyisi ben kapatıyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar.